Bu kare bin dokuz yüz altmış beş yılına ait. Yer Erzurum. Fetullah Gülen orada. Henüz yirmi beş yaşında ve sıradan bir vaiz. Fotoğrafın öyküsü ilginç. elliler ve altmışlar dünyanın temelden değiştiği yıllardı. Kore Savaşı henüz sona ermiş ve dünya ama özellikle de Amerika, komünizm denilen akımı düşman ilan etmeye yeni başlamıştı. Amerikan gizli servisi C I A desteğiyle işte o yıllarda Türkiye'de dahil pek çok ülkede ardı ardına dernekler kurulmaya başlandı. Derneklerin ortak adı Komünizmle Mücadele Derneği'ydi. Türkiye'de faaliyete geçen Komünizmle Mücadele Derneklerinden ilki yedi Aralık bin dokuz yüz elli altı günü İstanbul'da faaliyete geçti. Sonra dernekler hızla büyüdü. Ankara'da, İzmir'de, Adana'da yeni yeni dernekler kurulmaya başlandı. İşte Fetullah Gülen tam o yıllarda ortaya çıktı. C I A destekli Komünizmle Mücadele Derneklerinden birinin Erzurum şubesinin başında o vardı. Bu kare de işte o yıllarda kaydedildi. Gülen o dönem sadece bir vaizdi, resmi görevi yoktu. Ama sonra aniden yükselmeye başladı. Neye hizmet etmesi gerektiğine kararını vermişti.
İşte bu ehli dünya ahmaklar da bizi anlamadıklarından dolayı Türkiye'de iktidara talip filan. Ya deli mi bu adamlar? Öyle küçük şeylerle uğraşacağım diyor. Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben yirmi yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağımı planlamış insanım. İktidar dediğin şey ne senin? Tenezzül, benim inmem lazım. Bin merdiven aşağı inmem lazım. Ahmak.
Şimdi tam buraya bir virgül koyup Fetullah Gülen'i tanımaya devam edelim. Bir belgeye daha yakından bakalım. Bu belge yine o yıllardan kalma. Bu bir mektup aslında. Mektubu Fetullah Gülen Kırklareli vaizi sıfatıyla imzalamış. Günlerden altı Mayıs bin dokuz yüz altmış beş. Mektubun yazıldığı kişi ise Gülen'in deyimiyle aziz ve muhterem Patrik Şinork Kalutsyan. Gülen'in mektubunda ilginç ibareler dikkat çekiyor. Erzurum'daki C I A destekli Komünizmle Mücadele Derneği'ni açan Gülen, o yıl terfi ettiği Kırklareli vaizliği sırasında Ermeni Patriği Kalutsyan'a hitap ediyor ve bin dokuz yüz on beş yılında Ermenilere yapılan büyük soykırımı yad etmeden geçemeyeceğim diyor. Gülen'in mektubunda ilginç başka bir ayrıntı daha var. Kendini İslam alimi olarak gören ve gösteren Vaiz Gülen, mektubunun son cümlesinde Müslümanlara hakaret ediyor. Mektupta, Büyük Peygamberimiz Hazreti İsa aleyhisselamın çocuklarının Müslüman geçinen cahil insanlar tarafından katledilmesini esefle kınıyorum diyor.
Gülen'i daha yakından tanımak için bir parantezdi bu mektup. Kaldığımız yerden, yani Komünizmle Mücadele Derneği yıllarından devam edelim. Fethullah Gülen, Amerikan Gizli Servisi C I A desteğiyle kurulan Komünizmle Mücadele Derneği'nin Erzurum şubesini açtıktan sonra hızla yükselmeye başladı. O dernek ise adını tarihe Kanlı Pazar diye yazdıran on altı Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz tarihli katliamla yazdırdı. Ki o katliam on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasına giden yolu açan katliamlardan ilki ve en önemlisi olacaktı. Fethullah Gülen'in kuruluşundan itibaren aktif rol aldığı Komünizmle Mücadele Derneği'nden çıkan çok şaşırtıcı başka isimler de var. Bu sayfa yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç günü Ankara'daki evinin önünde hunharca katledilen Uğur Mumcu'nun Kürt Dosyası adlı kitabından. Uğur Mumcu kitabında Öcalan'ı anlatıyor. bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu Öcalan'ın yetmiş bir muhtırasından önceki günlere denk gelen yıllarda Ankara'da Tapu Kadastro Lisesi'nde okurken Maltepe Camii'ne namazlara gittiğini, anti-komünist yazarların konferanslarına katıldığını söylüyor. Hatta bir alt paragrafta Öcalan'dan milliyetçi ve muhafazakar bir öğrenciydi diye bahsediyor ve bir de kaynak gösteriyor. Uğur Mumcu'nun Öcalan milliyetçi ve muhafazakar bir gençti iddiasına temel olan kaynak Doğu Perinçek'in Öcalan'la Görüşme adlı kitabından alınma. O kitapta Öcalan kendini anlatırken Komünizmle Mücadele Derneği'nin düzenlediği Refik Korkut'un konferanslarına katıldım cümlesini kuruyor. Yani Amerikan Gizli Servisi C I A desteği ve Milli İstihbarat Servisi'nin kontrolünde kurulan Komünizmle Mücadele Derneği'nden yolu geçenler arasında Öcalan da var. Ve bir başka belge, bin dokuz yüz doksanların başı. Öcalan o dönemlerde sık sık televizyon programlarına konuk oluyor. İşte röportajlarından birinde Öcalan'a seri sorular yöneltiliyor.
MİT'le ilişkiniz oldu mu?
Hayır.
Ama eşiniz Kesire'nin babası MİT mensubuydu.
Doğru.
Siz o zaman P K K'yı kurmuşsunuz ve eşinizin babası MİTçi. Bilmiyor muydunuz?
Biliyorum tabii.
O zaman P K K çok zayıf. Başka sol örgütler var. Siz kayınpederiniz yoluyla MİT tarafından kullanılmış olamaz mısınız?
Şöyle söyleyeyim, olabilir. MİT'in bizi bizim de MİT'i kullanmışlığımız vardır. Yani karşılıklıdır.
O zaman Uğur Mumcu'nun araştırması doğru.
Evet, doğru.
Peki eşiniz Kesire de MİTçi olabilir mi? Yani size MİT adına mı yaklaştı?
Sanmıyorum ama olabilir. İçimize sokulmuştur.
İşte ilginç nokta tam burası. Sorular çok. Acaba uzun yıllardır iddia edildiği gibi Öcalan ve kanlı örgütü P K K bir C I A projesi miydi? Dönemin Milli İstihbarat Teşkilatı örgüte destek oldu mu? O projede Komünizmle Mücadele Derneği deneyiminin bir etkisi var mıydı? Bunlar elbette bilinmiyor. Ama bugünlerde bir başka soru daha sıkça soruluyor. Acaba Fethullah Gülen, C I A tarafından daha o yıllardan itibaren bir ajan olarak yetiştirilip Türkiye'nin kılcal damarlarına kadar sokulan bir virüs haline mi getirildi? İşte bu soru kendine hala yanıt arıyor.
İşte bu ehli dünya ahmaklar da bizi anlamadıklarından dolayı Türkiye'de iktidara talip falan. Ya deli mi bu adamlar? Öyle küçük şeylerle uğraşacağım diye. Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben yirmi yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağımı planlamış insanım. İktidar dediğin şey ne senin? Tenezzül, benim inmem lazım. Bin merdiven aşağı inmem lazım. Ahmak.